Sırtında Arjantin yazılı tişörtle arıza endam etti.
Don't cry for me, Argentina.
İdo Tatlıses. Haberciler sağ koluna yaptırdığı İbrahim Tatlıses dövmesini göstermesini istedi.
Bir bakabilir miyiz? Sağ kolunda galiba.
Ya ben de kalsın abi be.
Sadece bir kısa uzaktan.
Ben de kalsın abi be.
Hayır, uzaktan çekiyorlar.
O bende olsun, ben de kalsın ya.
Biliyorum, gördük ama.
Evet, babasının yüzünü dövdürmüştü koluna.
Ya sen bakabilirsin.
Evet.
Sen bakabilirsin.
Şöyle çok kısa. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum.
Başta göstermeye yanaşmasa da dövmeyi dayanamadı.
Evet abi.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi.
Bravo. Teşekkür ediyoruz.
Sağ kolunda babasının yüzünü taşıyan İdo, sol koluna da İmparatoriçe tacı çizdirmiş, içine annesinin adı Derya Tuna'yı yazdırmıştı.
Bir tanem, deli gibi severim seni ben.
Teknede barfix çekti.
Tek tek uçtu gönül kuşlarım tek tek.
Uzun boy dezavantajlı barfix'te.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Şimdi de arkadaşıyla jet ski'de.
Yaz geldi, yaz geldi, sevdalar.
Arkadaşı korktukça o üstüne gidiyordu. Yanaşırken dövmeleri tümüyle deşifre oldu.
Allah Allah dinlemiyor, kendini şaşmış.
Esprideydi.
Yeter, ben yaşlanmışım yeter. Tekneyle geçin. Ben yaşlanmışım. Selamünaleyküm.
Yorulmuştu.
Hareketler falan. <laughs> Şovlar. Ver ustam. Of, her tarafımız tuz oldu be.
Veda zamanı.
Hadi görüşürüz.
Dirty bit.